Gel oğlum. Gel. Gel oğlum. Gel. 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 Gel.
Almanya'da korunmaya muhtaç Türk çocukların dramı bitmek bilmiyor. Duisburg kentinde yaşayan ve 10 aylık bebekleri Gençlik Dairesi tarafından ellerinden alınarak eşcinsel bir aileye verilen Türk aile çocuklarına geri kavuşmak istiyor. Gençlik Dairesi'nin küçük bebeği ailesinden almasına gösterdiği sebepse bebeğin gelişiminin yetersiz olması ve annenin psikolojik rahatsızlığı. Ancak Türk aileye göre alınan karar çok ağır ve aile çocuklarına geri kavuşmak için dava açacak. Anne Aygül Küçükbıyık ve baba Mustafa Yolal'ın tepkisini çeken bir başka husussa 10 aylık bebeklerinin eşcinsel bir aileye verilmesi.
Oğlumuzun ismi Emir Küçükbıyık. Oğlum 10. ayın 10'unda.
Ayrımcılığa ve baskıya uğradıklarını söyleyen anne Aygül Küçükbıyık, en başından bu yana bebeklerinin Türk ve Müslüman bir aileye verilmesini talep ettiklerini belirtti.
Oğlumuzun ismi Emir Küçükbıyık. Oğlum 10. ayın 10'unda geçen sene doğdu. Doğduktan itibaren ben Mutter-Kind-Einrichtung'da Aachen'da yaşadım. Yani ben zaten çocuğum eşcinsel aileye gitmeden önce, 2 hafta önce ben orada da belirtmiştim zaten in Obhutnahme'da. Çocuğumu lütfen normal ailelere verin diye belirtmiştim. 2 hafta sonra bana haber geliyor Aachen Gençlik Dairesi. Diyor ki Emir'in yeni Pflegefamiliesi Mann, Mann und Mann'dır. Eğer sizin bana bir özel soracağınız sorularınız varsa bunu önceden alayım sizden. Aksi takdirde sizi konuşturmam.
Baba Mustafa Yolal, çocuklarının Türk ve Müslüman bir aileye verilmesini talep ettiklerini ve bu konuda destek istediklerini söyledi.
Türk ya da Müslüman bir aile olmasını şu anda talep edebiliyoruz. Yani o yüzden orada yani kalmasını istemiyoruz. Yani ayrıca bir dava daha açacağız ama bunlar için tabii DS bir de yani yalnız kalmamaya ihtiyacımız var.
Psikolojik nedenlerle çocuğuna zarar vermesinin söz konusu olmadığını belirten anne Küçükbıyık, Alman Gençlik Dairesi'nin amacının çocuklarını ellerinden almak olduğunu söyledi.
Yani adalet istiyorum. Bana yapılan haksızlıkların altında kaldım ben. Alman gençlik daireleri, onların amacı elimizden çocuklarımızı almak. Yani orada bütün anneler baskı altındadır. Ve yani tehdit ediliyorlar. Ben kendim yaşadığım için kendim biliyorum.
Gençlik dairelerinin göçmen kökenlilerin çocuklarına baskı ve hilelerle ellerinden aldıklarını söyleyen baba Mustafa Yolal, annesinin çocuğuyla Türkçe konuşmasının bile yasaklandığını söyledi.
Çocukta Türkçe bir kelime konuşması bile, çocuğum demesi bile yasak. Onlarla büyüdüğü süreçte işte onlarla kiliseye gitmesi her şey serbest ama ailesiyle Türkçe annesinin oğlum demesi bile yasak.